Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bilgisayar oynuyoruz. Kapıyı açalım. Aa, bilgisayar gelmiş. Bilgisayar mı sipariş etmiştim ben? Gidelim bakalım. Hop. Oy. Şöyle kuralım. Kurdum. Girelim içine. Bilgisayar. Oturamıyorum lan. Heh. Bilgisayarın açılma sesi aynı bilgisayar sesi. Bilgisayar kasıyor sanırım. Evet, Roblox'un V'si geldi. Ne sipariş ettiğimi bilmiyorum. Giden bakalım bakalım ne sipariş etmişiz. Ben bunu bir kere oynadım. Var ya. Buralara kadar gelmemiştim. Birinci bölümden sizin için bir video çekeyim dedim. Bu arada benim ilk videom. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk videom. Oy. Silah çok tehlikeli. Bir dakika bekleyin, videoyu durdurmam lazım. Bir dakika durun demiştim. Tamam, videoyu durdurmuştum. Uyuyabilirim artık. Çünkü çok yoruldum bugün. Çok çalıştım. Oha, gece. Şunu açalım. Bu arada sesim geliyor. Kardeşimin sesi geliyorsa priz takıyordur. Tabletini kesin. Şöyle <clears throat> şunu açalım. Ve uyuyabiliriz. Uyuyalım artık. Uyuyalım. Ben ilk girdiğimde oyuna yukarı bakıyordum. Akşamları. Kardeşime dedim şuraya gider misin dedim. O da hayır dedi. O da korktu kesin. Biz kardeşimle bu oyunda buluşmaya denedik. Buluşulmuyor. Zaten ben buluşulmayacağını biliyordum. O da deneyem dedi. Deneyem dedi. Ben de denedim. Ben neden noobum ya? Ben neden noobum? Ah. Ya. Ya.
Ben bu silahı hiç sevmiyorum. Neden? Göreceğiniz şimdi. Sıkılmıyor silahın. Mermisi mi yok? Sık. Neyse. Oy. Kolumdan da içtik. Şöyle. Bir şey fırlatalım. Neden tehlikeli olduğunu size göstereceğim şimdi. Rengi değiştiriyordu ya bu. Neyse. Uyuyalım. Çok yoruldum. Neden uyuyamıyorum ya? Bilgisayarım indirmem. Oyun bu galiba. Ana. Çıkalım. Açık mı kalmıştı? Ya niye uyuyamıyorum ben? Neyse, bir dışarıda işim vardır. Şimdi uyuyabiliyorum. Yukarıda yazı gelince uyuyorum sanırım. Şimdi uyudum sonunda. Çok yorulmuştum. Ay gece. Oh, gece yine gece. Oh, bir dakika. Bekleyin. Kardeşim bir soru sordu. Ama siz duymadınız. Ya niye bu gelip duruyor ya? <clears throat> Neyse, biz de şunu da açalım. Benim adım niye üstümde yazmıyor? Bilmiyorum. Şimdi uyuyabilirim. Hop. Day 3. Gün yani. Daha ne demek diye sormayın, gün. Bu arada siz benim videolarıma abone olup like atıp bildirimleri açtınız değil mi? Bence açtınız şu an. Şu dakika içinde. Şimdi 5'ten geriye saydığımda abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Yorumlara Sevde, sizi çok Sevde'yi sevenler kaç kişiyiz? Ya da Sevde Sevde yazın. Kalp yapın. Ya da herhangi birisini yapabilirsiniz. Dışarı gideceğim. Benim bilgisayardan sipariş edeceklerim var. Getir'den sipariş ederim. Getirir hemen. Bu sandalye niye zor oturuluyor? Of. Oyun çok zor ya. Ellerim yoruldu oynamaktan. Bu arada tabletten oynuyorum. Bu arada biz ailede 4 kişiyiz. 4 kişi bir hesap kullanıyor. Yani babamın hesabı. Hesabı söyleyemem. Ama siz zaten görüyorsunuz. Kaç tane kutu var? 1, 2, 3, 4, 5.
Bu neydi? Bu neydi? Tamam. Hadi. Gelmiyor. Ben uyuyacağım ya. Beşinci hazne. O neydi? Kola sesi gibi. Bu oyunda benden başka bir sistem var. Jim olabilir mi? Ben camdan bakınca korkarım. Buradan bakmayacağım. Bunları neden açmadan uyuyamıyoruz ya? Bir şey var diye mi ki? Belki burada korkunç bir an olabilir. Ben de bilmiyorum. Tövbe bismillah. Ne oluyor ya? Tamam robot. Oo, bu ne? Birisi benim hesabımı çalmaya mı çalışıyor bu oyunda? Abi ne oluyor? Bir şey anlamıyorum. <sighs> Bu ne? Fotoğrafımı çekeceğim böyle. Bilgisayarıma geçeyim. Bilgisayarımdan birisi beni eğer kalırsa ne yapacağım bilmiyorum ama gördüğünüz gibi per robot. Yani ne alakaysa artık hiçbir şey bilmiyorum ya. Ne alacağız bu sefer bakacağım. Bu ne? Mendil mi? Köpek var mı burada acaba? Bilmiyorum. Yardım çantasında aldık. <clears throat> Daha demin aldım benim sosis miydi? Neydi, yorumlara yazın. Bu videoyu ilk kim izleyecek? Kim izlerse adlarını yaz. Abi bu oyun bir bug'a girip duruyor ya. Çok fazla ses geliyor bana göre ama size gelmiyordur belki. Ben uyuyacağım ya. Ben uyuyacağım. Yatağın altında bir şey var mı? Geceleri marka. Oha, oyunda gölge bir var. Bu ne lan?
Yanlış mı görüyorum ben? Sanırım doğru görüyorum. Bir sürü yemeğim oldu ama bunlar gidebilir. Uyuyacağım. Uyumayayım. Bilgisayardan işim vardır belki. <clears throat> Ben bunu ilk girdiğimde, oy Allah, tablet düşüyordu. Şöyle ilk girdiğimde şunu yazdım tam olarak kardeşimin tabletine. Türkçesine yazdım. Çıkmadı. Ama ne olduğunu hiç bilmiyorum ya. İngiliz olanlar ne yazdığını söyleyebilir mi bana? Bu arada Bir Sogo'da Video Severler Birliği'ne abone olun. Benim kanalıma da abone olun.